İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 25 kuruş paranın üzerinde yapabileceğim güzel bir modelin anlatımını yapacağım. Şöyle paramı bu şekilde tutuyorum. Daha önce ipimi iğnemden geçirmiştim. 1 2 3 4 5 6 7 8.
Merhabalar, Türk İletişim Merkezi'nden konuşuyorum. Bekir ben.
8 defa sardım, bakın bu şekilde.
Tamam.
Şuradan batıyorum.
5 503 78 96 olan bir sorunuz var mı? Olabilir biliyorsunuz. 62 0.
Şu ipimi çekiyorum bu şekilde.
Doğru mu?
Şimdi yavaş yavaş parayı çıkartıyorum.
Anladım. Sorun olabilir mi? Pekala. Benim kullanmış olduğunuz
Bu şekilde paramı çıkardım. İpimi kopartıyorum. Farklı bir renk ip takıyorum. Bu şekilde başka renk ipimi düğümlüyorum.
Tamam, Etrafınız müsaitseniz mevcut kullanmış olduğunuz fatura kartı 96 numaralı
Şuraya düğümledim. Bir 10 tane zürafa yapıyorum bunun içine.
Kartı etrafınız müsaitse yeni sim düzenlenmeden 44 lira 96 kuruş T1 yazıyor sabit 44 lira 96 kuruş. Efendim şu anda korkansız bir şekilde kullanıyorsunuz. 44 lira. Tabii donduran olmadığı için fatura bilgisi getiren telefon numarası size. Dediğim gibi uygun görürseniz eğer ben bu konuda size yardımcı olacağım. 44 lira 96 kuruş fiyatınızı sabitleyeceğim. 115 lira yolunda 250 TL hesap hesabınızı 1 lira var mı? Tamam. Tamam. O halde efendim müsait bir zamanda siz görüşürüz. Bir bilgisayar yapabilirsiniz. Eşiniz yardımcı olacağım.
Bu şekilde zürafalarımı yaptım. Şimdi şuraya karşıya atıyorum.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
İpinizi kesip de atabilirsiniz, kesmeden de atabilirsiniz. Hiç sorun, sıkıntı olmaz. Bu şekilde şuraya düğümlüyorum. Bu tarafta da aynı şekilde bir 10 tane zürafa yapıyorum.
Merhabalar, Türk İletişim Merkezi'nden konuşuyorum. Bekir ben. Efendim 532 676 79 68 numaralı Hemen bakıyorsunuz 68 numaralı.
Yaptıkça da kaydırıyorum bu şekilde. Bu arada fazla görünen ipimi keseceğim. Onu o şekilde bırakmayacağım.
İki tarafta da aynı şekilde eşit yaptım.
Merhabalar, PlayStation Market'in nasıl ulaşıyorum? Öncelikle merhaba. Çok teşekkürler. Destek sağladığınız dediğim gibi 4 lira kalmış dolar
Şimdi öncelikle bu fazlalık iplerimi kesiyorum. Şuradaki fazla ipi kesiyorum.
Tekrardan
Buradaki
Efendim Enes Kartlarından bahsetmiştim. Kullanıcı
bunları çakmak ile yakabilirsiniz.
Kullanıyorsunuz,
Bu ipler fazla çünkü. Şimdi buradaki ipimi kesmeden de yapabilirim. Kesip de yapabilirim.
Valla şöyle söyleyeyim, yani
Hiç sıkıntı değil o. Elimle öncelikle bu şekilde düzeltiyorum.
ilerleyen zamanlarda kullanıyor.
Şurayı tutuyorum. Bakın şuradan batıyorum iğnemi.
Mikrofon
Şuradan
4 lira kesinlikle 1 dakika harcatıyor.
düğümlüyorum.
Geri kalan işlemi 4 dolar.
Gördüğünüz gibi
Herhangi bir parayla miktarı
düğümledim. Bir tane düğüm daha atıyorum.
Evet.
Düğüm atacağım zaman şurayı bu parmaklarımdan tutuyorum.
Evet. Efendim şöyle ki şimdi hafız kartına baktığımızda
Bakın bu şekilde.
kullanıcıda mevcut. Hem fiyatlarını birbirine baktığımızda o da bazı 69 4 dolar 6 olarak görünüyor.
Şimdi şuraya pırpır yapıyorum. Yapabildiğim kadar, içine ne kadar sığıyorsa o kadar pırpır yapıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Bakın içine 5 tane pırpırımı yaptım. Şuraya atıyorum.
Evet. Yardımcı alabilirsek tabii ki Yok o kadar yani zaten kullandığımızda gördüm. Hemen gelmesi sağlamak istiyorum. Çünkü olması dolar olarak bahsetmiş olduğum Suna Bey'in tam için bahsetmiş olduğum. Teşekkür ederim.
Bu modele sonsuzluk modeli de diyorlar. İsteyen istediğini söyleyebilir. Değişik, kolay bir model.
Sağ olun. Hafız olarak tam sağlamıyor olarak bilginiz olsun ama hafız aracımız
Dilerseniz pudra takıp pudra ip ile etrafına pırpır yapabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde benim gibi ipinizi hiç kesmeden şöyle devam edebilirsiniz.
Kartıyla alakalı yapayım. Anladım, anladım.
Ben hiç ipimi kesmedim.
Onu siz dile getirin efendim, gerekeni yapar, göndeririz.
Bu şekilde devam ettim.
Rica ederim efendim.
Dediğim gibi pudra da yapabilirsiniz bu şekilde etrafına pırpır. Bakın modelim bu şekilde bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.